I don't wanna save ya, don't wanna be strangers. Let me feel like you know what to do. Leave your limitations, live and go against them. Just let go and start up something new. Cause I know, I know, I know that what you planned out, everything that you built up, isn't what you want. And I know, I know, I know the life you're living isn't that fulfilling. Let me help you out. Lay your love on me. Leave your head and let your mind be free. Save yourself and leave the words you've spoken. 'Cause some dreams are meant to be broken.
Üçüncü köprünün yoluna doğru gideceğiz. Hemen üçüncü köprünün altı gibi oluyor Büyük Liman plajı.
Tamam, hadi gidelim bakalım.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Çok hızlı gitmiyoruz çünkü full korumalarımızı giymedik.
Tamam. Evet.
Hayır, şeylere, insanlara söylüyorum.
Buradan. Evet, evet, evet doğru.
<laughs>
<laughs> Evet, yavaş gidiyoruz.
O yüzden yavaş gidiyoruz. Az önce mesela düz yolda bile otuzu falan geçmedik yani.
Evet, evet. Güvenlik her şey.
Evet. Ben özellikle abi sadece kaskla neredeyse ilk defa biniyorum.
O gerekiyor.
Hep full koruma.
Yani evet, takmak lazım ki ne olur ne olmaz. Evet, Garipçe'den çıkıyoruz. Garipçe küçük bir yer ama güzel bir yer.
Güzel.
Kahvaltı, balık, nefes almak isteyenler Garipçe'ye gelebilir.
Otobüs de geliyor.
Otobüs de geliyor, evet. Hafta sonları çok kalabalık olur ama hafta içi hafta içi uygun.
Hatta geldi. Abi tabii hafta sonu bizim Trilye gibi burası.
Evet, çok şey, nasıl derler, turistik bir yer. Yani
Bak bugün bütün gün kamptaydık.
evet.
Sohbet ettik falan, çok keyifliydi ama nasıl kafa dağıtıyor insan çıkıverince?
Evet, süper yani. Böyle bir hava almak istediğim zaman hemen atlıyorum. Yani bir on beş dakika, çok değil yani.
Çok iyi abi.
Hakikaten havam değişiyor kullandığım zaman. Biz de geçen hafta biliyorsun e, karavanla tura çıkmıştık. En son Evcan Camping'deydik. Orada bir Romanya plakalı bir Detlef çift dingilli bir motokaravan vardı, bu en büyüklerinden. Ee, onun da bir scooter'ı vardı. Bayağı keyifli geziyordu yani.
Çok iyi.
Hani hakikaten e,
Vallahi sen bir tane daha alabilirsin bence.
olabilir. Yani bence motokaravan için efsane. Ee, çekme karavanda da hani biz evet arabamız var, belki bir yerlere gidebiliyoruz ama ben şunu fark ettim bu cihazı aldıktan sonra. Ben gittiğim yerde, yani karavanla gittiğim yerde ya da karavanla gitmesem bile bu katlanıp benim pick-up'ın arkasında duruyor sürekli zaten.
Bu kadar abi.
Koruması var. Ee, şarjı dolu. Mesela gidiyorum, karavanı çektim.
Aynen.
Geziyorum yani arabayla gezdiğim zaman bu keyfi hiçbir zaman alamıyorum yani.
Aynen abi. Motorla falan gitsek yan yana sohbet etme ihtimalin yok bir de yani.
Evet evet.
Sadece bisikletle yapabilirsin bunu.
Bir de Ercan, bu bölge ciddi bir bisiklet parkuru.
Kesinlikle.
Ee, trekking ve bisiklet sabahın beşinde altısında çok insan görüyoruz.
Evet.
Doğa sporlarını yapıyorlar burada. Tenha da oluyor ya zaten.
Yani Anadolu yakasındaysan Şile tarafı,
Evet.
Avrupa yakasındaysan bu taraf.
Evet.
Serbest arkası.
Bu yol da çok güzel Ercan ya.
Evet abi.
Yeşil alan.
Yalnız ellerin falan üşüdü senin.
İyi mi?
<laughs>
İyi yol geldi. Orman havası ya. İstanbul'dayız.
Şaka gibi ya.
Orman var. Güzel ormanlarımız var İstanbul'da.
Of of of.
Ayağı, ayağını iniyoruz köprünün.
Çok iyi be. Kamp Rumeli Feneri'nde gelip kalırsanız gezilecek, görülecek bir sürü yer var. Ama bir de bunları tarif etmen lazım insanlara.
E ben anlatıyorum. Yani yerleri. Biliyorlar.
Tamam abi, yaşatacağız işte şimdi videolarla.
Tamam, çok.
Merhaba.
Evet. Geldik.
Ya çok iyi.
Park edelim. Aşağı inelim Ercan.
Çok iyi be, offroad kafası. Lambaların da bir garip.
Dondurcukta yarışsak mı?
<laughs> Hayır.
Uçarım, uçarım. Nasıl zıplıyor?
Kaç kilometre? sekiz kilometre abi.
Bir de biraz üşüdük ya biz o.
Abi çocuk abi.
<laughs>
sekiz kilometreye mis gibi yap.
Görüşürüz.
Tamam abi.
Hadi hoşça kal. Ben biraz ısınayım.
Tamam görüşürüz. Tamam hadi git.
Hadi.
Aç haldeyi.
Alde'yi açayım hemen. Hemen. Nezih abi.
Beyler hoş geldiniz.
Abi merhaba.
Abi donduk. Bir dakika dur. Nezih abiye bir şey göstereceğim. Kamerada kaydı alsın. Bak şimdi. Gülmeye hazır mısın?
Ne çıkıyor bak.
Dırırıdı.
Dışarıda En güzel abi.
Abi çok neymiş bu?
Kaban altmış dokuz.
Rüzgar geçirmez. Kaban.
Arkadaşlar içime bunu koydum. Çünkü ellerim falan bak.
Es, es, eskiden motorcular e, böyle deriler vesaireler yoktu.
Tabii. Bak ama bak bu değişik de bir şey.
Karton gazete kağıdı koyardı.
<laughs> Evet.
Hiçbir şey geçirmedi yani.
Gazete kağıdı koyardık böyle.
Tabii o aklıma geldi. Bunu bir gördüm. Dedim ki sen git bak bunu da buraya giydim. Ama akıyor burnum. Çok iyiydi.
Ormanın içinden böyle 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 geliyor.
Harika.
Dur Nezih abinin muhteşem karavanı da çekeyim. Hatta şu yukarı tıklayarak da Nezih abinin e, tanıtım videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Devam edeyim.
Kapatacaksın mı? Kapatma bence. Ben e, senin kanalında özel bir ürün göstereyim motokaravanlar için.
Hadi. Tamam.
İlk defa açacağım. Bu ürünü e, Almanya'dan sevgili Tamer abim getirdi. E, ben e, şöyle e, aslında bir pilot abimiz var, Usbay abi.
He, bana bahsettin.
E, güzel bir e, kahvesi var onun. O, e, onda gördüm bunu. O böyle bir ürünü almış. Şimdi bir parçası bu.
Şöyle ben kendimi de göstereyim.
Bir parçası bu. Tuğlun bir ürünü.
Vay.
Ondan sonra bir parçası da şu. Şimdi
Serkan da çok meraklı.
Evet.
Serkan.
Bir
<laughs>
Yok, gerek yok. Tamam. Şöyle göstereceğim zaten. Şimdi burada motokaravanlardaki en büyük sıkıntı çekme karavanlarda yanlarda böyle şeyler vardır. Kuşaklar ve organizatörler takarsın oraya. Yani kanallar var.
Evet.
Şimdi bu alet Thule'nin
Arkadaşlar reklamlardan sonra devam edeceğiz ne olduğunu. <laughs>
orijinal bir ekipman. Mıknatıs
Ha, yapıştı.
Aa.
getirdiğin zaman buraya yapıştırıyorsun.
Aa.
Ondan sonra çıkartmak için hafiften yaptığı zaman çıkıyor. Çok sağlam tutuyor ama.
Bu çekme karavana da yapışır mı?
Şurada çekme karavan metal olmadığı için yapışmaz. Yapışmaz.
Yapışmaz.
Şurada kanallar var.
Evet.
Organizatörleri takabiliyoruz bunun üzerine.
Aa, çok iyi.
Ya da bu burada dursun. Ee, ben karavanımın üzerine çıkacaksam hani ayda bir güneş panelini temizlemek zorundayız ya. Böyle bir sıkıntımız var. Böyle bir şeyimiz var burada.
Oo.
Bunu açıyorum.
Merdiven.
Merdiveni getiriyorum. Bu ekipmanı bakın şöyle. Aynı zamanda şeylerde evet abi.
Çok iyi Thule ürünleri tanıtılır.
Abi bu çok faydalı bir ürün. Yani bagajında olması gereken her karavancının bir ürünü aslında.
Bence de hakikaten. Şöyle tutayım abi ben.
Evet, şöyle getiriyoruz bunu da. Pardon abi, şuradan. Evet. Şuraya takıyorum. Evet.
Bunu da gerdireceksin. Vay be.
Yerdiriyorsun abi. Ondan sonra açmaya başlıyoruz merdivenimizi. Her tıkta zaten kilitliyor kendini. Bu niye?
Oo.
Birisi merdiveni tutmak zorunda kalmasın diye getiriyorum. Yapıştı. Artık bak merdiven orada.
Çok iyi ya.
Bir daha bastım. Şuradan. Artık tamam. Bak şimdi kaymıyor sağa sola.
Merdivenimiz okey.
Beni taşıyabiliyor. Ağırlığı.
Çok iyiymiş.
Kimseyle bir işim yok. Üzerine rahat bir şekilde karavanımın çıkıp operasyonlarını yapabiliyorum.
Yıkayabilirsin, temizleyebilirsin. Çok iyiymiş abi.
Bu da senin kanalına özel bir
Çok teşekkür ederiz. Adı ne? Thule'nin neyi bu?
valla modeli model ismi var mıdır?
Yazarız abi. Açıklamaya yazarız abi. Okey.
Açıklamaya yazarız.
Tamam.
Yani benim de aklımda değil.
Tamam abi.
Zaten bir şey. Şurada kitapçıkları da var. Evet. Şurada bazı aparatları da var.
Evet. Aynen. Burada böyle şeyler yazıyor.
Şöyle bir ürün.
Yazdım şöyle. One Ladders dokuz steps diyor.
Evet.
İşte dokuz basamak.
Berger'den gelmiş ürünümüz. E, fiyatı da burada var. Bu faturası.
Pahalı mı?
iki yüz kırk dokuz Yani iki yüz, iki yüz elli bir nokta elli beş euro.
Eurocuk. Euro. Ama abi bir kere alıyorsun bunu yani.
Ha, ama şu var. Bunu mesela sadece merdiven olarak Çin malı merdivenler, zaten bu katlanır merdivenler var piyasada. Onu kullanabilirler.
Ama bu bu hali çok iyi.
Mıknatısı sadece alabiliyorsun.
Ha.
Ha, iki parça.
Yani bu mıknatıstan üç beş tane alıp karavanına işte terliklik, ekmek koymak için falan yerler şey yapabiliyorsun.
Çok iyi. Çok iyi. Mıknatıs abi yapışması çok iyi.
Evet.
Teşekkür ederiz Nezih abicim.
Çok beğendim. Bir şey değil.
Sen gitme Serkan. Biz Serkan'la böyle bir örnek kasklarımızla. <laughs> Evet. Yan yana hiç çekinmedik.
Evet, evet, evet.
Birkaç selfie çekindik, onları koyarız. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet, şimdi Serkan'la scooter'lara atlayıp Ecovolt'larla, evet.
Ecovolt'larla.
Biri zero on X, seninki Wolf Warrior.
Ecovolt'larla. Benimki Wolf Warrior X abi. Daha şey.
Kamp Rumeli Feneri'nde şimdi Nezih abimiz de çekiyor bizi.
Evet, çıkıyoruz şu anda aşağıya koya iniyoruz.
Koya iniyoruz. Bakalım neler varmış etrafta.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli gidin.
Hadi önden sen.
Kapıyı.
Evet evet, güneşin batışını izlemeye gidiyoruz. Ve Fener'e geldik. Yürüyüş mesafesi yani.
Evet, yani buraya on dakika maksimum sürüyor. Arabayla bir dakikada geliniyor. Aşağıda koy var araca.
Çok iyi.
Ee, güzel yani hani yani Maslak'ta çalışıyorsun.
Çok güzel hem de.
yirmi beş dakika sonra buradasın.
<laughs> Aynen aynen. En güzeli o zaten.
Bence çok güzel. Yani Rumeli Feneri e, ciddi korunan bir bölge.
Evet.
Duralım mı? Marmaracık'a gidip oradan mı dönelim?
Valla sen şarjına bak. İstediğin gibi.
Benim iki. Gel hadi.
Tamam, sen nasıl dersen.
Oradan dönelim, burada mola verelim.
Tamam abi.
Orayı da göstermek.
Tamam. Evet.
Burası da devletimizin bir kampı. Marmaracık Gençlik Kampı. Ee, Anadolu'dan çocukları falan getiriyorlar, ağırlıyorlar. Çok güzel yani.
Dışarıdan peki biraz dursana. Peki dışarıdan mesela ben kamp yapmaya geleceğim. Gelebiliyor muyum?
Yok, sadece hani şey bakanlığın onayıyla kişiler gelebiliyor.
Ha. Ha.
Böyle bir şeyi var, evet.
O da güzel.
Yani mesela Anadolu'dan bildiğim kadarıyla çok geliyor.
Çocuklar için.
Ee, yani sonuçta gelemeyen çocuklar vesaireler var. Hani herkesin imkanı yok vesaire. Burada geliyor, ne güzel kamp yapıyor devletin şeyinde, bak gençlik kampları yazıyor zaten.
Çok iyi. Aynen aynen. Çok güzel.
Ee, Böyle bir de bir ayrı bir yer var.
Ve doğanın içinde muhteşem, sessiz.
Güzel içeride bungalovlar falan çok güzel, evet. Ketendere diyorlar buraya.
Giremiyoruz tabii içeri şu an.
Evet, şu anda giremiyoruz, evet.
<laughs> O da değişikmiş. <laughs> O zaman orada biraz duralım, hem orada sohbet ederiz biraz.
Abi. Evet, şeyde duralım, koyda duralım abi.
Tamam, anlaştık.
Orada biraz duralım. Oradan e, Rumeli Feneri Kalesi'ne.
Tamam.
Oradan da iskeleye ineriz.
Tamam.
Tamam.
Vay be, harika rota olacak.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Evet, hadi gidiyoruz.
Bir kere çok doğanın içindesin yani. O çok güzel bence. Ağaçlar, işte etraf ve hani zaten İstanbul'dan, Maslak'tan çık bu yollara vur kendini, zaten bir huzur basıyor yani.
Ya evet, mesela geçen sene e, yapılırken tam e, karşıda bir gün bir işlerim var. Yani acayip yani dört beş toplantıya girdim. Ya bir geldim şeyden sonra Sarıyer işte yukarıyı Koç'u geçiyorsun, Koç Üniversitesi'nde.
Çok iyi.
Allah'ım ya bu kadar güzel olur mu? Geliyorsun böyle hava değişiyor, <laughs> ortam değişiyor.
Evet.
Süper yani.
Şurada bir yerde duralım abi.
Tamam, duralım abi. Şurayı çekelim.
Evet, kasklarla böyle bir örnek kasklarımızla robotik.
Tur, tur, tur devam ediyor, evet. Bir on dakika yürürsen geliyorsun. İşte scooterla ya da arabayla da bir dakika falan sürüyor.
Çok iyi.
Bir doksan saniyede falan bu koya gelebiliyorsun. Ben evet, on dakika, on dakikada geliniyor.
Ama yürüyüş yaparak da çok keyifli abi. Yani sabah düşünsene erken saatte çıktın ve böyle bir
Her yeri gezebiliyorsun. Evet. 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 Güzel bir koydu.
koya geliyorsun. Biz tabii scooterlarla geldik şimdi. Scooter'la da etrafı gezmek çok keyifli oldu.
Evet.
Bir de iki scooter çıkınca da keyifli oldu.
Evet, evet, sohbet, muhabbet vesaire.
Yani harika. Yani abi İstanbul'dayız şu an, düşünebiliyor musunuz? Yani kamp alanından çıktık, yürüyerek buraya gelebiliyoruz. Ya ben ben çok beğendim. Hatta bir bırakayım böyle bir e, perşembeleri ve salıları ben İstanbul'a geliyorum abi.
Gel tabii tabii. Tamam, tamam getir abi.
Geleyim akşamları buraya geleyim.
Aynen. Aynen.
<laughs> Çok keyifli.
Bekliyoruz.
Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi e, Rumeli Feneri Kalesi'ne gidelim.
Tamam.
Kaleye gidelim. Kaleden sonra e, köy merkezine inelim. Köy merkezinden aşağıya limana inelim.
Tamam.
Limanda dolaşalım. Oradan sonra köyün içinden geçerek e, kampa dönelim.
Döneriz. Döneriz. Tamam, hadi görüşürüz o zaman. Rumeli Feneri Kalesi.
Meşhur Rumeli Feneri Köyü. Çekimden biraz yani harap durumda.
Aa evet.
Bilmiyorum.
Çok iyi be. Işık da nasıl güzel, nasıl güzel şu an.
Vallahi.
Işık çok iyi.
Ambiyans tam kale.
Çok iyiymiş ya.
Çek burayı böyle.
Çok iyiymiş ya. Harika abi.
Ercan, bahsettiğim gibi Fener Kalesi burası. Burayı gezdik.
Efsane.
Evet. Şimdi Rumeli Feneri'nin isminin geldiği Fener ve e, liman liman içine ineceğiz köy merkezinden.
Şimdi nereye? Çok iyi. Şu görüntüye baksana abi, çok iyi evler falan.
E, e, İstersen dönüşte de bir kahve ısmarlayabilirim sana köy meydanında.
Tamam, süper. Süper abi, anlaştık.
Tamam peki.
Hadi bas bas gidelim.
Tamam abi. Gidelim abi. Hadi.
Şu görüntü bile efsane.
Biliyor musun? Osmanlı Fransızlarla yapmış bir anlaşma. Bu gördüğüm bütün fenerleri Çanakkale'de de var, işte şeyde de var.
Hı hı.
Ee, kırk tane falan fener yapmış Fransızlar.
Çok iyi abi.
bin beş yüz sekiz yüzlerde bir anlaşma yani.
Şaka gibi abi.
Bu gördüğün deniz fenerleri o anlaşmanın bir şeyi.
Hep Fransızların yaptığı işler.
Meyvesi, evet.
Çok iyi. Tarih de var, tarih.
Evet. Burada fırınımız var. Şu fırının önünden geçiyor.
Fırın.
Evet, yani arabayla yine bir, bir buçuk dakikada gelebiliyorsun. Açık sürekli baktığında. Fırınımız var.
Oh, mis gibi de ekmek koktu.
Şurada tekel bayimiz var.
Çok iyi.
Burada birkaç restoran var. Yemek yiyebileceğin.
Restoranlar var. Harika.
Burada iki tane market var. Yani Şokme ve evet, Ekonomi Market.
Şok Mini.
Yani nalburlarımız da var.
Abi burası da bir mahalle sonuçta.
Buranın adı Büyük Atatürk Caddesi bu arada.
Vay.
Onu da evet, şimdi göstereyim tabelasını.
Cadde adı çok iyiymiş.
Köy kahvesi. Burada da kasabımız var. Turgay abi sağ olsun çok güzel ürünler çıkarır.
Çok iyi.
Dönüşte de burada bir kahve içer döneriz.
Tamam abi. Dikkat et abi, sen geç önden.
Burada otur ve köprü.
Ha, restoran burası bak.
Ha, restoran aşağıda. Abi şuraları düşünsene, çok güzel köprü görüyorsun yani.
Evet, evet. Köprü görüyorsun. Kesiyor. Burada çok güzel. Bunlar hemen saatlik balık çıkıyor buradan. Hemen gelen teknelerden alıyorlar.
Alıyorlar, pişiriyorlar.
Evet, direkt taze. Aşağıda da satılıyor.
Çok.
Burada bir de Ercan şey var. Dalyan var. Hiç duydun mu dalyan? Dalyan ve voli.
Duymadım.
Dalyan e, bunlar yani Osmanlı döneminden gelen bir şey. Balıkçılık stili.
Ha, bilmiyorum.
Ya aslında hani Rumların da yoğun bir şekilde yaptığı bir şey. İstanbul Boğazı'nda ya da işte Karadeniz'de dalyanlar kuruyorlar. Boğaz geçiş hatlarında, kıyı geçiş hatlarında balık tutuyorlar. Burada bir tane var.
Allah Allah.
Ee, evet, burada şu açıkta kurmuşlar. Oradan geçen balıkları tutuyorlar ve bunlar böyle tapulu.
Tuzak gibi bir şey mi yani?
Tapulu araziler. Ee, evet.
Ağ gibi.
Tapulu. De, denizin içinde tapular. Hiç duydun mu denizin içinde tapu?
Duymadım.
İşte dalyan, voli o.
İlk defa duyuyorum dalyan.
Evet. Rumeli Feneri dalyanı o. İstanbul'da çok az yerde kuruluyor dalyanlar artık. Boğaz trafiğini engellememek adına. Ercan Bey işletiyor. Çok da kibar bir beyefendi.
Evet, adaşımmış. Barınak Balık Ercan Bey.
Evet, evet, evet. Sağ olsun biz, biz de çok geliyoruz. Ee, misafirlerimiz de kamptan da birçok kişi geliyor.
Evet.
Alkollü bir işletme. Hani burada hemen yemeğinizi yiyip <laughs> yani alkolünüzü alıp kampa dönmek bir dakika.
Serkan'ın Serkan'ın tavsiyesi üzerine barınak balık başarılı diyorsun yani.
Evet, evet. Gayet güzel, güzeldir yani.
Çok güzel. Manzara da çok iyi.
Tamam.
Serkan'ın şarjı azdı. Bayırı çıktık çıktık çıkamadık.
Allah büyük, çağırırız.
<laughs> Gelirler.
Kamptan gelir alırlar.
Hadi o zaman.
Gelir kurtarırlar kampı.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi abi gidiyoruz. Hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Büyük Atatürk Caddesi'ni görüyoruz. Güzel bir isim. Ve geldik kampımıza.
Geldik, evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Memnun oldum çok. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Ercan görüşürüz. Ekleyeceğim Instagram'da.
Görüşürüz. Yaz oradan haberleşelim.
Tamam. Tamam hadi sağ ol.
Hoşçakalın. Sağ ol.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Ve İlker Beyler de gelmişler. <laughs> Selam.
Şarjı yetti mi bari?
Selam.
Yetti.
Serkan sana da bunu tattırdı dedi. Muhteşem bir şey değil mi?
Yok.
Ama Serkan benden gördü desem ilk önce tabii. <laughs>
Vay vay vay.
Evet. Gel baba gel.
Serkan'a gaza getiren benim.
Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Kim kimi çekecek?
Evet.
Seninkisi daha iyiymiş ama.
Efendim abi?
Ya ama benim gidon biraz alçak.
Senin, seninkisi tam şey Aksaray stili.
Gidon alçak olduğu için e, Serkan'a bu daha iyi yani.
Evet, bu boyu daha iyi kurtarıyor. Abi hoş geldin.
Abi
Ne haber?
Sen de hoş geldin.
Merhaba, nasılsın İlker, iyi misin?
Selam. Siz nasılsınız?
İyi.
Vallahi seninki daha güzel var.
Evet, böyle YouTuber'lar dönsün ortada ben.
Bak bak he, sen, sen de oradan çekiyor. Abi sen çek, sonra hepimiz uşağa.
Ne yapıyor bu abiler?
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Bu bir ortak yayındır diyebilirim.
Evet, bu ortak yayın olabilir.
Evet evet bu.
Az önceki ortak yayındı zaten Nezih abiyle.
Ne abiler. Evet şahane. Vallahi.
Dur şunu çıkaralım artık.
Nasıl geçti?
Tamam.
Çok iyiydi ya.
Nasıldı? Güzel değil mi?
Aşağıları falan yani e, yürüyüş rotası falan muhteşem yerler varmış.
Harika. Oo.
Tam tam öyle.
Trakya'dan almışlar bunu.
Aynen aynen.
<laughs> Aa,
Keşan'da bunun ajantası şeyi var.
<laughs>
evet.
Daha hızlı da akabiliyor böyle. Yani.
Nasıl yapıyorsun onu mesela?
Tam.
Abi program var.
O on ikiden sonra.
<laughs> on ikiden sonra iyiymiş.
Evet, evet. Moduma göre renk basıyorum
Valla
Evet evet.
abi.
İlker, İlker'de mizah da var. Nezih abi bizde mizah yok.
Abi ne olacak ya?
Ben bir arkadaşla video çektim abi diyorum bizde mizah yok yani. O var bu var, gezilir görülür falan.
Ben zaten ga gayet ga gayet gayet ciddi bir adamım ben abi.
İlker'de. <laughs>
<laughs> Hayat nasıl ya? Evet.
Süper.
<laughs>
Ve Kamp Rumeli Feneri'nden çıktım. Şu an tam köprüye girmek üzereyim. Öyle bir yerde size de kayıt yapayım istedim. İstanbul'un içinde, İstanbul'dan bir bu kadar uzak bir kamp alanı çok beğendim. Öyle söyleyeyim. Yani scooter'la gezdiğimiz videolarda da göreceksiniz. Gerçekten e, etraf çok güzel. Yani sadece scooter'la değil, bisikletle, yürüyerek falan da gidebilirsiniz. Gerçekten şahane. İçerisi güzel. Yani aynı bizim Misi Kamp'taki gibi. Orada bir bağ kurmuş insanlar. Ya işte kamp alanlarında hep anlatmak istediğim şey bu. Orada çok değişik bir şey var. İnsanlar birbirleriyle çok güzel sosyalleşiyorlar. İşte dediğim gibi geçerken yemeğe buyur ediyor, yemeğe oturuyorsun, onunla birlikte yemek yiyorsun gibi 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 bir sürü şey. O yüzden kamp alanlarını çok seviyorum. Hele böyle hani uzun süreli kalınan kamp alanlarında bu çok geçerli. Dolayısıyla orada da aynı şey var ve bu beni yine çok mutlu etti. Ben de bizim kampa da benzettiğimden de bahsettim onlara da. Ve gerçekten çok güzel. Şu an köprüdeyiz. Üçüncü köprüden geçiyoruz. Şahane. Güzel bir görsel oluyordur diye tahmin ediyorum. İçeriden ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok keyifli gerçekten.
Ee, güzeldi. Serkan sağ olsun çok fazla emek sarf etmiş orada. İşte gördüğünüz ikinci kampı da yapmış. İkinci yapıyor da daha doğrusu. Bayağı bitirmiş artık. Sonlara gelmiş. Peyzajını falan yapacak. Ee, bu tarz kamp alanlarına çok ihtiyaç var arkadaşlar. Yani buradan hep eski videolarımda söylediğim gibi yatırımcıların böyle nezih güzel kamp alanlarına yapmalarını ve bunlara faaliyete geçirmelerini istiyoruz. Böyle bir kapanış videosu olsun dedim İstanbul'dan son görüntülerle. O zaman yeni maceralarım için lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın. Sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.